Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber Blockman Go'da challenge yapacağız. Bugünkü challenge'ımız tabii ki de şey, adını unuttum. Neydi adı? He, e, base, base'in altına base yap demişler. Base'in altına base yap, <laughs> çok garip bir kelime oldu ama neyse arkadaşlar, öyle değil biz. Base'in altına bir tane base yapalım. Onun, kendi base'imizin falan ne, hangi base ise onun altına base yapacağız arkadaşlar. Evet. <laughs> Böyle bir challenge yapacağız. Bu arada size bir haberim var. Ee, şuradaki yanda gördüğünüz adam var ya, şu. Şu bak, döndürüyor adam adamı, görüyor musunuz? Var ya, e, artık bütün videolarda karşınıza böyle çıkacağım. Kaskı da tamı tamına şöyle. Gördünüz mü? Bakın hatta burada size aldığım eşyaları göstereceğim arkadaşlar. Şuradan oh şeyleri var. Baştan yapalım. Bizde pet yok tabii ki de. Çok pahalı var. Hiçbir şey yok. Sadece bu yok. Ben bunlar benim en sevdiğim şeyler. Bakın bulunca arkada bir şeyler getiriyor böyle. Şekilli şukullu. Şunu almak istiyorum ben. Çok güzel değil mi lan? Sonra buradan kişilik. Yani sadece bir tane var. Ne ne ne. Onun açılması için daha var. Seni almak istiyorum. Tamam. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar yani. Abi de şu var. Doha'ya yirmi canımız olacak ki yirmi beş canımız olacak. Şu an reklamı veriyor aslında. Ee, tamam. Bu kadar herhalde. Aynen arkadaşlar. Şimdi dörtlü mi girsek, tekli mi girsek? Dörtlü girek. Base'in altına yapacağız çünkü uğraşacağız. Adamlar bizi bulamayacaklar. Bulanlara da aşağı verecekler. Zaten bizi öldürmesinler. Bulana kadar öyle yapacağız. Yani G G olana kadar. Oyunda kaç kişi var lan? Aa, tek ben girdim. Yok, tek ben girmemişim. Tek ben girdim zannettim. Oğlum buraya çok noob var. Sen bu kadar. Aa, bu legend. Kardeş. Tabii sen adamın ağzı değişiyor lan. <laughs> Ağzı değişiyor. Ya tekrar da değişti. Bu ne? <laughs> Sakın bakalım ağzı değişiyor. Hop. Blok getir bana. Oh, kaldı lan lan. Oha. Lan oha. Da burada kalması gerekiyordu. Nasıl kaldılar? Tamam lan, bu da bizim yolumuza gitmeye. Hangi rengi? Bakayım. Bakayım. Lan dur, ne oluyor? Lan ne oluyor?
Ne oluyor, beni başa atıyor. Şöyle. Evet. Nasıl şey ya, kendi yerimizi attak çıkıyor lan. Mavili attak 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 ne yazıyorsa bu. Evet. Şimdi görmeye hazır mısınız? Evet. Benim tipim. Çok yakışıklıyız değil mi? <laughs> Şöyle göstereyim. Selamünaleyküm. Önce çok komik ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bu arada bizim kendi base'imizi aşağı yapmak için bize çok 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 malzeme gerekiyor. Öyle. <laughs> Bir de kılıç da gerekiyor. Tövbe estağfurullah, o tip ne lan? Ben mi yanlış gördüm? Bana bak. <laughs> Tipe bak. Tipine bakar mısın? Tövbe estağfurullah, korktum. <laughs> Ne kadar komik tipi var bu. <laughs> Hiç gerçekçi gülmüyorum ama gerçek biliyorum. <laughs> Ben bunlara da blok alacağım. Şimdi bir yirmi taneyle de şey alırsak. Ee, Berat'ın kafasında bir, bizden mi lan bu? Değil. Benden çok az kişi var. Hatta hiç yok. Bilmiyorum, belki vardır birkaç tane ama bilmiyorum, yok herhalde. Bize bayağı blok gerekiyor. Çünkü base yapacağız yani. Base yapmak için çok gerekiyor. Yani öyle. Oha, bakın yeni texture pack'im nasıl? Oh yeah, çok şekil şukulu değil mi? Evet, şimdi arkadaşlar şu alta base yapacağız. Şöyle one, two, three. Şu slime şeyi koyduk. Evet. Yeah. Hop koydu. Bunu gittiğimiz yerde kıracağız tabii ki de. Sonra adamlar bizi öldürmeye gelecek ve sonra bitecek. Sonra bizim mezarımızı yapacaklar. Biraz yukarı çıkak lan buraya. İki tık yukarı çıkacağım. Ya iki tık. Oldu oğlum. Böyle güzel abi. Şöyle bir şey yapacağım. Hayır, çok küçük yaptım, biraz daha büyütelim. Yoksa üç altmış dörtlük bloğumuz var. Çok az. Kesinlikle. Aa, tek tık. Bir şey çıkmış. Dur bakayım. Oha, on tane. O yüz on beş. Ben, ben bunu almayı hayal ediyorum. Baksana. Çok güzel değil mi? Yeah.
Ben şimdi hızlı yol yapmıyorum. Çünkü korkuyorum düşeceğim diye. Ben ne olur şimdi düşerim. Bu arada yeni tekstür paketi nasıl? Demir kılıcımın tekstür paketi elmas kılıç gibi. Şunu da böyle yaptım. İki tekstür paketi değiştirdim arkadaşlar. Bu iki yüz kırk T L'ydi. Bu da iki yüz T L. Abi şansa bakar mısın? İkisi de iki yüz kırk T L. Siz de bakabilirsiniz. İkisi de iki yüz kırk T L. iki yüz kırk tane şey istiyor. Bende kaç tane kalmış lan? beş tane kalmış abi. <laughs> Ben bunu dört yüz tane toplamıştım falan. Çok toplamıştık. Onun için iki üç aydır uğraşıyorum ya. Ayıp ya. Ah. Ayıp ya. Hayır. Bu arada sevdiğim kişilerin kanalını açıklama kısmı koyuyorum. Siz severseniz yorumlara yazın. Bu arada daha fazla challenge istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da sizin o güzel yorumunuza kalp atacağım arkadaşlar. Ay, işte burada duvar varmış. Yoksa düşerdim var ya. Şu demir kılıç da pek değil ya. Bebe. One, two, three. Şu an hızlı yapacağım. Biraz düşebilirim. Lan kim kırıyor? Lan kırıldı. Çift bas, çift bas. Adamlar gelecek. Dur yolu kır, yolu kır. Kırıldık lan. Ya çok heyecanlı. Dur. Abi ne heyecanlı söyleyeceğiz. Ama inşallah bizi bulmaz. Yoksa biz naneyi yeriz. Öyle yemeğizden daha kötü olur. Ha, buraya yetişmiyor ki. Hayır. Hayır yetişiyor. Abi buradan sonrası yetişmiyor. Şöyle bir blok yapıp sonra kırak. Kıracağım seni, kırdım. Kaç metre bloktan kırabiliyoruz lan? Nasıl oyun lan? <laughs> Hayır kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum aynen. Şimdi siz gelin buraya. Daha base'imizi yapmadık ya. Hayır bir kişi kaldı. Yardım edin. Şu an bir gözüküyor muyum onlarda bilmiyorum ama gözüküyorum herhalde. Böyle gelirler gözüküyorumdur. Geliyorlar mı? Gelme. Gelme üstüme. Gelme. Gelme dedim sana. <laughs> Gelme. Yaklaşma. Öyle video arkadaşlar. Çok komik video. Bunu da izleyebilirsiniz. Yeah. Evet. O nasıl ses lan? Tövbe estağfurullah. Evet. Base'imiz böyleydi. Şimdi ekran görüntüsü alayım ben. O iyi, yirmi beş canımız var. Şöyle yukarıdan.
Sen ekran görüntüsü alacağım. Evet. Bunu da yaptığımıza göre artık videomuzun sonuna gelmeye başladık. Evet. Son kez bir base'imizde yatalım. Oh. Çok iyi. Hadi şunları da kıralım. Ne yapıyor ya bunlar? Ben koydum da dursun. Al şunları. Kır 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 pisler. Burada duruyorlar. Bu arada arkadaşlar videoya like atın. Çünkü bunu montajlarını yapmakta çok zorlanıyorum. Hop tamam. Düşme. Düşme. Gelme. Gelme işte. <laughs> Hop. Oh, düşüyordum. Allah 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 Allah. Birisi beni öldürebilir mi? Evet. Aşağı atlayacağım şimdi. Bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın ve bay bay.